Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı. Rahat. Hazır ol. Rahat. Hazır ol. Günaydın. Nasılsınız?
Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı özerk yapısıyla kuvvetini kendi bünyesinden alıyor. Milli Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı olan komutanlığın tarihi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna dayanıyor. Ulusal ve uluslararası başarılarıyla ülkemizi temsil eden tüm asker sporcular her statüden subay, astsubay, uzman erbaş, sözleşmeli er ve yükümlü personelden oluşmaktadır.
Öğretmen Albay Serkan Aslan, Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanı. 2018 yılı tarihi itibariyle Spor Gücü Komutanlığı görevini devraldım ve hali hazırda devam etmekteyim.
Gerektiği zaman ülkemizi, sınırlarımızı korumak için birliklerine giden ve gerektiğinde sınır bölgelerinde ülkemizi savunan tüm sporcu askerlerimiz, gerektiği zaman da dünya şampiyonalarında ülkemizi çeşitli spor dallarında temsil ediyorlar. Bu temsil, A milli takım kadrolarına girerek uluslararası şampiyonalarda ve 1949 yılından bu yana üyesi olduğumuz Uluslararası Askeri Sporlar Konseyi müsabakaları ile gerçekleşiyor.
Türkiye ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz 2003 yılında Sizim Ateşli Tabanca Dünya Şampiyonluğu, Sizim Engelli Koşu Bayrak Dünya Şampiyonluğu, Sizim Cross Avrupa Şampiyonluğu, Sizim Yarım Maraton Balkan Şampiyonluğu, Sizim Ateşli Tüfek Dünya İkinciliği, Sizim Paraşüt Dünya Üçüncülüğü ile başarıyla temsil edilmiş, Türk bayrağı onurla dalgalandırılmış ve İstiklal Marşımız gururla söyletilmiştir.
Biz asker sporcular olarak ordular arası yapılan bir yarışmada Türkiye'yi temsil etmekten çok mutluyduk başta. Rusya gibi, Çin gibi 16 tane kuvvetli takımlarla yarıştık. Çin'i ve Rusya'ya geçerek birinci olmak 100 yıllık Türkiye'nin tarihinde 2023 yılında ülkemize birinciliği getirmek o anlamda çok gurur vericiydi bizler için.
Bugün asker sporcularımız omuzlarında tarihi binlerce yıla dayanan şanlı Türk üniformasını taşıyor, göğüslerinde gururla kendilerini branşlarına adıyorlar. Çünkü onlar Atatürk'ün emriyle kurulan, milli mücadeleyle başlayan ve 100 yıldır süregelen bir kahraman birliğin neferleri olduklarını gayet iyi biliyorlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı.
Asker sporcularımız bu yüce görevin verdiği sorumlulukla Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü çatısı altında hala aynı ruhu taşıyorlar.
Hazır ol!
Binbaşı Suat Utkan Çalık, Türk Silahlı Kuvvetleri Askeri Pentatlon Takım Antrenörüyüm. 1996 yılında giydiğim şanlı üniformamızı günümüze kadar Silahlı Kuvvetlerin çeşitli birliklerinde taşıdım. İlk olarak Edirne'ye atandım. Oradan Bingöl Kiğı'ya, Ankara Polatlı'ya, Siirt Komando Tugayı'na, daha sonra tekrar Ankara'ya, son olarak Hakkari Çukurca'da görev yaptım. Halihazırda da Ankara'da Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı'nda görev yapmaktayım.
Tankçı Yüzbaşı Mert Nalbant ben. Atıcılık sporuna 2003 yılında Işıklar Asker Lisesi'ne girmemle başladım. O tarihten bu yana bu sporu yapıyorum. Bu sene bir dünya şampiyonasına gittik. Brezilya'da ordular arası bir dünya şampiyonasına. Bu dünya şampiyonasında ferdi olarak dünya üçüncülüğü kazandım. Aynı zamanda Atıcılık Avcılık Federasyonu'nun oluşturduğu olimpik milli takımda da yer alıyorum. 2024 Paris Olimpiyatlarına gitme ihtimalim de şu an kuvvetli. Onun için sıralama içinde puan da topluyoruz.
Tam 100 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla askeri spor faaliyetlerinin 18 Temmuz 1920 yılında temelleri atılır. Askeri Spor Birliği 1923 yılında Cumhurbaşkanlığı Muhafız Gücü adıyla Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı bünyesinde Ankara'da kurulur.
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Cumhuriyet'in ilk yıllarında başlatılan ve devam eden spor faaliyetlerinin temeli 01 Haziran 1923'te atılmıştır. Tarihi bir spor kulübü olarak Muhafız Gücü adıyla kurulan, kuruluşundan itibaren isim değişiklikleriyle çeşitli birliklerin bünyesinde günümüze kadar faaliyetlerine ara vermeden devam eden bu temel yapı, tüm spor güçlerinin birleşmesiyle 2014 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı adını almış ve faaliyetlerine devam etmektedir.
Cumhurbaşkanlığı Muhafız Gücü'nün o yıllarda tanımlanan ilk görevleri bünyesindeki askerlerin savaş gücünü artırmak ve silah altına alınan gençleri eğiterek yurt savunması için gerekli süngüleşme, göğüs göğüse muharebe, kır koşusu, engelli koşu ve engelli yüzme gibi önemli alanlarda beden terbiyesini sağlamak olur.
Askeri pentatlon ortaya çıkışı İkinci Dünya Savaşı'nın bitimine mütakip oluyor. Dünya devletlerini savaş alanında değil de spor alanında nasıl yarıştırabiliriz fikriyle ortaya atılıyor. Tabii olimpik sporlar var ve diğer spor branşları var ama sadece askeriye özel bir sporun çıkışı 1950 yılına dayanıyor.
Günümüzde Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki personelle silah altındaki nitelikli asker sporcuların yer aldığı Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı, atletizm, atış, kır koşusu, kickboks, triatlon, koşarak hedef bulma, biatlon, paraşüt, askeri pentatlon başta olmak üzere 17 farklı branşta faaliyet gösteriyor.
Ben Piyade Uzman Çavuş Hakan Tazegül. 2001 yılından beri Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Kır Koşusu takımında görev almaktayım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşıyım. Aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mesafedeki 3000 metre, 5000 metre, 10.000 metre yarım maraton ve maraton rekoru sahibiyim.
Bizleri Kara Harp Okulu yerleşkesinde ağırlayan sporcu askerlerimizin bir kısmı Şanlıurfa Kara Harp Okulu çıkışlı. Bir kısmı ise Astsubay okullarından geliyor. Yaptıkları spor dallarındaki başarılarıyla övünç duyduğumuz sporcular, kişilikleri ve güçlü duruşlarıyla ülkemizi tüm dünyada gururla temsil ediyor.
Piyade Teğmen Miraç Sinan Birkan. 2018 yılında Kara Harp Okulu'na harbiyeli olarak katılış yaptım. O tarihten itibaren askeri pentatlon branşı ile ilgilenmekteyim. İsveç'te düzenlenen 67. Dünya Şampiyonası'nda bayrak yarışında takımımız dünya birincisi oldu.
Harbiyeli Mustafa Oğuz. 2001 doğumluyum. Sakarya Pamukova'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve lise öğreniminde Pamukova'da tamamladım. Daha sonra Kara Harp Okulu'nu kazanarak 2019 yılında Kara Harp Okulu'na girdim. Türkiye'nin yanı sıra Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, Kara Harp Okulu'nu, bir harbiyeliği, askeri öğrenciyi temsil etmenin gururu, tüm dünyaya temsil etmenin gururu gerçekten çok başka. Çünkü Atatürk'ün de yetiştiği bu okulda gerçekten iyi bir eğitim aldığımızı, bu eğitimin de sonuç elde ettiğini göstermek gerçekten çok gurur verici oldu bizim için de.
Into the chicane, the Turkish athlete. He's only got the three concrete walls to negotiate now. Looks at Turkey's going to take this one. And Turkey comes through the line now to take it.
Muhabere Teğmen İhsan Selçuk. 2017 yılında Ankara'da Kara Harp Okulu'nu kazandım. 2021 yılında Muhabere Teğmen olarak mezun oldum. Harp Okulu'na girdiğimde sporla tanıştım. Askeriyi bu şekilde daha iyi temsil edebileceğimi, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni bu şekilde daha iyi temsil edebileceğimi gördüm.
Piyade Teğmen Birol Üner. 2018 yılında Kara Harp Okulu'na girdim. Cumhuriyetimizin 100. yılında Şanlıurfa Harbiye'den piyade teğmen olarak mezun oldum. Çeşitli başarılarım var. Türkiye çapında, Dünya Kupası'nda şampiyonluğum var. Yani amacımız zaten dünya şampiyonu olmak, bayrağımı göndere çekmek, İstiklal Marşı'mı okutmak.
Tüm ülkeler arasında 6 birinciliği bulunan askeri pentatlon takımı 8 yıl boyunca katılım sağlayamadığı yarışlara bu sene yeniden iştirak etmiş ve 2023 yılının Ağustos ayı içerisinde İsveç'te düzenlenen 67. Dünya Askeri Pentatlon Şampiyonası'nda engelli koşu bayrak yarışında dünya şampiyonu olmuştur.
Harbiyeli Tolga Hansu, 23 yaşındayım. 2000 yılında Trabzon'un Akçaabat ilçesinde dünyaya geldim. Harp okulu sürecim başlamadan önce Trabzon'un bir bölgesel takımında futbol oynuyordum. Aynı zamanda Milli Savunma Üniversitesi'nin sınavlarında başvurdum. Neticede üniversite, sivil de bir üniversite kazanmakla beraber Milli Savunma Üniversitesi'ni de kazandım. Askeri pentatlon takımını tercih etmemin sebebi bir askerde olması gereken temel özellikler vardır. Bu bedenen güçlülük, işte selametli düşünme yeteneği ve yöntem bulmaca gibi haysiyetler gerekiyor. Bunun sonucunda en mantıklısının askeri pentatlon olduğunu düşündüm ve bu alanda kendimi geliştirmeye başladım.
This race is going at a tremendous pace. Turkey still holding a slight lead. Going round the corner, Algeria up to the inside lane.
Maliye Kıdemli Çavuş Halil İbrahim Akdeniz. 2008 yılında astsubay olarak göreve başladım. Askeri pentatlon branşıyla ilgilenmekteyim ve musabık olarak yarışmaktayım. 2012 yılında dünya şampiyonu olmuştuk. Şu anda da ikinci dünya şampiyonluğumu yaşıyorum. Gurur anlatılamayacak seviyede çok mükemmel bir gurur.
Atıcılık dalında tank yüzbaşı Mert Nalbant sadece 2023 yılı içerisinde 6 kez Türk milli takımını uluslararası müsabakalarda temsil ederek olimpik kotaya ulaşmış bulunuyor. Yine atıcılıkta Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü takımı Türk milli takımını 5 sporcuyla destekliyor. Muhabere Asubay Kıdemli Başçavuş Aydın Güçlü, Piyade Binbaşı Eser Koç ve Muhabere Asubay Kıdemli Başçavuş Mustafa Seval 2023 Eylül ayı içerisinde Brezilya'da düzenlenen 54. Ateşli Silahlar Dünya Şampiyonası tabanca 25 metre yavaş atış branşında dünya şampiyonu olmuştur.
Binbaşı Eser Koç, tabanca atıcısıyım. 99 yılında askeri liseye girdikten sonra atış sporuna başladım, atıcılık sporuna. Bu yıl Brezilya'da icra edilen Dünya Şampiyonası'nda, atıcılık Dünya Şampiyonası'nda ordular arası tabanca takım olarak biz dünya şampiyonu olduk. Bu şimdiye kadar aldığımız en büyük dereceydi silahlı kuvvetler olarak. Orada bütün dünyaya silahlı kuvvetlerin atıcılık konusunda dünya ordularına ne seviyede olduğunu herkese gösterdiğimizi düşünüyorum.
Sizin askeri müsabakada, Dünya Askeri Şampiyonası'nda en son bu dereceyi elde etmek de bizim şu anki en üst seviyemiz olmuş oldu. O yüzden bu dereceyi 2023 yılında elde etmek daha da anlamlıydı.
Muhabere Astsubay Kıdemli Başçavuş Mustafa Seval. 23 yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmaktayım. Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde yeni sporcular arayıp bulmak adına her yıl havalı ve ateşli olmak üzere iki adet ordu ve kolordu düzeyinde yarışmalar düzenleniyor. Ben buralardan geldim. Diğer arkadaşlarım gibi okuldan, sınıf okullarından ve harp okulları ya da işte meslek yüksek okullarından değil. Ben daha sonradan bu işe başladım. Bu bizim için çok önemli bir başarıydı. Çünkü Cumhuriyet'in 100. yılında biz bu başarıyı elde ettik ve tüm Türkiye'ye bu başarıyı armağan ediyoruz.
Gazi Piyade Albay Ferzende Çelik. 1988 yılında Kuleli Asker Lisesi'ne gittim. 1997 yılında da piyade teğmen olarak Harp Okulu'ndan mezun oldum. 10 Mayıs 2017 yılında Doğu Beyazıt'ta tabur komutanı iken teröristlerle olan temasımızda el yapımı patlayıcıya basmak suretiyle gazi oldum. Sağ bacağım diz üstüne ampute oldu. Sol bacağım sağ olsunlar bizim güzide doktorlarımız tarafından kurtarıldı. Ben de atışa başlamak istiyorum diyerek atışa başladım. 2021 yılından beri de bu takımın başında teknik direktör olarak, kıdemli antrenör olarak görev yapmaktayım.
9 yıldır kırılamayan 400 metre Türkiye rekorlarının sahibi Piyade Asubay Kıdemli Üst Çavuş Yavuz Can, Kara Harp Okulu Atletizm takım antrenörü olarak görevine devam ediyor.
Piyade Kıdemli Asubay Üst Çavuş Yavuzcan. 400 metre Türkiye rekortmeniyim. Bu ilk Türkiye'de 45 saniye koşan Türk atlet unvanına sahibim. Salon açık ve 4x400 rekorları halen bana aittir. Askeri disiplini, çabayı her zaman normal hayatımızda olduğu gibi spor yaşantımıza da eklediğimiz için bu disiplini, çalışmayı hiçbir zaman bırakmadık. Sürekli çalıştık.
Yetiştirdiği sporcular atletizm dalında ulusal başarılara imza atıyor ve atletizm takımı iki sporcusuyla 2024 Paris Olimpiyatları vizesi için çalışmalarına milli takım bünyesinde devam ediyor.
Piyade Astsubay Kıdemli Çavuş Mustafa Kemal Ay. Askeri okula başladıktan sonra bir tane komutanım sayesinde spor hayatım başladı. Askeri okulda belli bir miktar antrenman yaptıktan sonra ulusal seviyedeki yarışlara katıldım. Bu yarışlarda iyi bir derece elde ederek önce Türk Silahlı Kuvvetleri'nin takımına, daha sonra da A Milli Takım seviyesinde yükseldim. Şu anda da A Milli Takım'ın 4x100 üyelerinden bir tanesiyim.
Hedeflerim, kendi antrenörüm aynı zamanda Türkiye rekortmeni. Bütün eğitimlerimi ondan alıyorum, bütün antrenmanlarımı ondan alıyorum. Onun yolundan ilerlemeye çalışıyorum. Hedeflerim onun kadar başarılı olabilmek, onun başarılarının arkasından devam edebilmek ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin adını en güzel şekilde temsil edilmesini sağlamak.
TSK Spor Gücü Kickboks takımı katıldığı her ulusal ve uluslararası şampiyonada ferdi ve takım olarak birincilik, ikincilik ve üçüncülük elde ediyor.
Ben öğretmen Üsteğmen Fatih Karakuş, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği mezunuyum. 3 yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı'nda kickboks antrenörlüğü yapıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zaten diğer silahlı kuvvetlerden, diğer ordulardan ayrılan en büyük özelliği, yani dünyanın en inançlı ve azimli ordusu oluşudur. Biz de bu inanç ve azimle ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz.
Kadın askerlerimizden öğretmen teğmen Nagihan Kalyoncu Karakuş'un 65 kiloda ve öğretmen teğmen Zeliha Doğan'ın 52 kiloda dünya şampiyonlukları bulunuyor.
Nagihan Kalyoncu Karakuş ben. 12 yıl, 13 yıldır kickboks yapıyorum. Muay Thai, Wushu, bunlarla da milli sporcuyum. Uzak doğu sporlarının hepsini yaptım diyebilirim. Kendini savunabilmek, kendini özgür hissetmek, güvende hissetmek bir kadının bulunabileceği en güzel nokta diyebilirim.
Deniz Piyade Uzman Çavuş Neşet Ölçen. 4 yıldır TSK Spor Gücü bünyesinde görev yapıyorum. TSK Spor Gücü bünyesinde görev yapmaya başladıktan sonra 2022 yılında Dünya Kupası şampiyonluğuna ulaştım. Profesyonel sporcunun temsil ettiği kişi yalnızca kendisidir. Fakat bizler yurt içinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, yurt dışında başta Türk milletini, yine Türk Silahlı Kuvvetleri'ni en iyi şekilde temsil etmekle görevliyiz. Libya'da, Suriye'de, diğer Irak'ta görev yapan silah arkadaşlarımızı en iyi şekilde temsil etmekle yükümlüyüz. Bunun vermiş olduğu bir ağırlık omuzlarımızda mevcut. Bunun bilinciyle antrenmanlarımızı yapıyoruz. Bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Bu da bize çok fazla sorumluluk yüklüyor.
Bayrak selamı için. Rahat. Hazır olun. Dikkat. Bayrağa selam. Komutana selam.
Koşarak hedef bulma sporunu ülkemize getirerek bu sporun yayılımını ve gelişmesini sağlayan Türk Silahlı Kuvvetler Spor Gücü sporcuları, Türk Milli Takımı adına ülkemizi dünya ve Avrupa şampiyonalarında başarıyla temsil ediyor.
Bakım Astsubay Kıdemli Çavuş Ayhan Bekir. 2017-2019 yıllarında Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oldum. Ankara'da Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Koşarak Hedef Bulma Takımı sporcusuyum. 2022 yılında Romanya'da düzenlenen Güneydoğu Avrupa Oryantilik Şampiyonası'nda milli sporcu oldum. 2023 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri Oryantilik Şampiyonu oldum.
Hava İkmal Astsubayı Kıdemli Üst Çavuş Özgür Fettah. 2005 yılında girdiğim Silahlı Kuvvetler safında 2007 yılında havacı astsubay olarak mezun oldum. Hava Kuvvetleri'nin çeşitli birliklerinde ve müşterek kadrolarda yıllardır görev yapmaktayım. Hava Kuvvetleri'nde askeri öğrenciyken tanıştığım koşarak hedef bulma branşıyla spor hayatına başlamış oldum. Ve bu alanda milli sporcu olarak hem Silahlı Kuvvetler bünyesinde hem federasyon bünyesinde çeşitli müsabakalara katıldım. Profesyonel sporculukla askerlik direkt eşleşen uyumlu bir alan. Çünkü askerliğin getirdiği disiplin, düzen, tertip sporda da direktmen ilgili. Sporda da bir disiplin gerekiyor. O anlamda sporculuk ve askerlik aslında çok uyumlu, birbirini tamamlıyor diyebilirim. Koşarak hedef bulma branşı aslında İskandinav kökenli bir branş ve askeri kökenli bir branş. İşte insanların hayatta kalması ya da harita ve pusula kullanarak belli bir hedefe ulaşmak için askeri amaçlı kullanılmış. Silahlı Kuvvetler bünyesinde de temel askeri spor branşlarından birisi olarak geçiyor koşarak hedef bulma. Personelin sahada haritayı okuma, pusula kullanma, işte intikal usulleri ve arazi üstünlüğünü ele geçirme, fiziksel yeteneklerini arttırma, geliştirme ve doğru kullanma anlamında harita ve pusula kullanma önemli bir hale geliyor ve bu branş sayesinde Silahlı Kuvvetler personeli bu alanda eğitimli bir hale geliyor.
Türkiye şampiyonu olan triatlon takımı, ordular arası şampiyonada üçüncülük elde eden paraşüt takımı, Avrupa ve Balkan şampiyonalarında birincilik elde eden kır koşusu takımıyla başarılar ardı ardına geliyor. NATO Satranç Şampiyonası'nda ikincilik ve üçüncülük elde eden satranç takımı ve Sisim Balkan ülkeleri koşarak hedef bulma şampiyonluğuyla TSK Spor Gücü ilerlemeye ve güçlenmeye devam ediyor.
İkmal Teğmen Ali Akaydın. 2017 yılında Kara Harp Okulu'na girdim. 2022 yılında İkmal Teğmen olarak Kara Harp Okulu'ndan mezun oldum. Yurt içindeki yarışmalarda triatlon branşında Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve Türk milletini temsil ediyorum. Asker kişiler olarak askeri disipline sahibiz. Bu askeri disiplin bizde antrenmanlarımızda disiplinli bir şekilde hareket etmemizi sağlıyor ve yarışmalarda Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ve Türk milletini en iyi şekilde temsil etmemize vesile oluyor.
Hava Piyade Üst Çavuş Eyüpcan Genç. Hava Kuvvetleri'nde astsubayım. Yaklaşık 3 seneden beri TSK Spor Gücü'nde sporculuk yapmaktayım. İlk başta bu mesleğe başlarken bu üniformayı ülkem için başarılı bir şekilde temsil etmek istiyorduk. Akabinde önümüze böyle yollar açıldı. Spor branşında da ülkemi başarılı bir şekilde temsil etmek hem benim açımdan hem ailem açısından bana aşırı gurur veriyor, motivasyon veriyor.
Piyade Teğmen Egemen Atalay. Kara Kuvvetleri'nde subayım. 24 yaşındayım. Kara Harp Okulu mezunuyum. Spor faaliyetlerine de Kara Harp Okulu'nda başladım. Kendimi sürekli geliştirdim. Yaklaşık 1,5 senedir de triatlon sporuyla uğraşıyorum. İlk başta askeri pentatlonla başladım bu branşa. Askeri pentatlonda altıncılık var TSK genelinde. Sonra direkt triatlona geçtim. Triatlonda Kara Harp Okulu'nu temsil ettim. Sonra TSK Spor Gücü takımına girerek Türkiye şampiyonu oldum. Şimdi de devam ediyorum.
Yüzyıllık tarihini kutlayan bu yüce milletin ordu mensubu sporcularını tanımak, anlamak ve anlatmak için doğru ifadeleri seçmek gerekiyor. Metanetini ilminden, asaletini tarihinden, gücünü vatan sevgisinden alan asker sporcularımızın azmi gözlerinden okunuyor.
Biz en güzel şekilde ülkemizi temsil ettik, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni temsil ettik. Bunun gururunu özellikle bayrağımız göklere çıktığında yanında Çin ve Rusya'nın bayrağının üzerinde bizim Türk bayrağı varken ben şu an tüylerim diken diken oldu. Orta Doğu'daki olayları biliyoruz, Suriye'deki olayları biliyoruz, Irak'taki olayları biliyoruz. Her zaman en güçlü olmak zorundayız. En güçlü şekilde kalmak zorundayız.
2023 yılında gerçekleştirilen 67. Dünya Askeri Pentatlon Şampiyonası'nda dünya şampiyonu olduk. Bunun sonucunda kazanmış olduğumuz madalyayı ve emeğimizi öncelikle Türkiye Cumhuriyeti ve Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümüne armağan ediyorum.
Vazifemiz sorumluluğuna verilen spor branşlarında Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yurt içi ve yurt dışında yapılacak sportif müsabakalarda en iyi şekilde temsil etmek, Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki muazzaf sözleşmeli personel ile silah altındaki nitelikli erbaş er sporcuları TSK Spor Gücü takım kadrolarında yer almalarını sağlayarak Türk sporuna katkıda bulunmaktır. Sportif faaliyetler yoluyla Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin müştereklik kültürünün, aidiyet duygularının ve temsil kabiliyetlerinin geliştirilmesine katkı sağlamaktayız.
Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı mensubu askerler yalnızca sporun gücüyle ülkemizi temsil etmekle kalmıyor, aynı zamanda Türk askerinin medeni ve aydınlık yüzünün uluslararası platformlarda tanınmasını da sağlıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü, Türk sporu için değerini sunduğu katkılarla gösteriyor. Çünkü Türk askeri, Türk milletiyle birlikte tam 100 yıldır Cumhuriyet ışığında egemenliğini koruyor ve gelecek nesillere ışık tutuyor.
Rahat. Hazır ol. Türk Silahlı Kuvvetleri Gücü Komutanlığı. Tekmil. Emredersiniz komutanım. Gel. Atletizm ve Kurşun takımı savaş esnasında görüş ve imzalandı komutanım.
Teşekkür ederim.
Binbaşı Akın, atış takımı savaş esnasında görüş ve imzalandı komutanım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Binbaşı Çalık, askeri pentatlon takımı savaş esnasında görüş ve emirlerine hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Üsteğmen Karakuş, kickboks takımı savaş esnasında görüş emirlerine hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Gel. İleri, bak. Geriye, dön. Yerlerinize.